Günaydın minik dostum. Elif'in içinde bu sabah küçük bir telaş vardı. Çünkü öğretmeni sınıfta çok güzel çiçekler dağıtmıştı. Tüm sınıfa herkes kendi çiçeğine sevgiyle bakacak demişti. Elif çiçeğini çok sevdi. Her sabah suluyor, güneşe doğru çeviriyordu. Ama dün o kadar oyun oynamıştı ki saksısını sulamayı unuttu. Sabah uyandığında çiçeğin yaprakları solmuştu. Çok üzüldü. Hemen mutfağa koşup bir bardak su getirdi. Yavaşça toprağına döktü. Sonra eğilip fısıldadı. Çok üzgünüm küçük çiçeğim. Seninle ilgilenmeyi unuttum. Elif akşama kadar çiçekle ilgilendi. Bir süre sonra yapraklar yeniden kıpırdamaya başladı. Elif'in yüzü gülümsedi, içi ısındı. O an kalbinden bir ses geçti. Sevgiyle ilgilenmek bir şeyi büyütmenin en güzel yoludur. Akşam olunca Elif günlüğüne şunları yazdı. Bugün çiçeğimi sulamayı unuttuğum için çok üzüldüm. Ama onunla sevgiyle ilgilenince yeniden canlandı. Sanırım sevgi her canlıyı iyileştiriyor. Elif bugün şunu öğrendi minik dostum. Sevgiyle ilgilenmek sadece çiçekleri değil, kalpleri de iyileştirir. Peki sen bugün nelerle sevgiyle ilgilendin? Bir düşün bakalım. Sonra da günlüğüne not et.